Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünyanın en özgür, en demokrat ülkelerinden biri sanki. Ama bakarsanız aslında halkımızın da pek çoğu, yarısından çoğu hatta, isterse muhalefete oy veren halkımız da bunun içinde dahil, öyle pek özgürlükle, demokrasiyle, adaletle, bağımsız yargıyla falan pek ilgilenmiyor. Hayır. Herkesin derdi başka. Anneciğim der, canım annem benim, hacı anneciğim, ellerinden öpülesi hacı anneciğim. Herkesin derdi dert, değirmencinin derdi suymuş der. Benim anneciğim bir değirmenci kızıdır. Evet, dedeciğimin yıllar önce tabii ki su değirmeni varmış. Su değirmeni olduğu için su iyi geldiğinde dedemin de keyfi yerine gelirmiş. Dedeciğim rahmetlinin. Su gelmediği zaman üzülürmüş. O zamanlar anneanneciğim dedeme, ya Mehmet Efendi sen de hep işini aklını suyla bozdun deyince Ayşe Hanım dermiş. Herkesin derdi dert, değirmencinin derdi suymuş. Canlarım, bizim ülkemizde de herkesin derdi dert, insanlarımızın yarısından çoğunun derdi ekmek, iş, aş. Ne yazık ki böyle. Bakın şimdi sizinle küçücük ve kısacık bir video paylaşacağım. Bakın şimdi sizinle bir video paylaşacağım. Bu videodaki genç adamın söylediklerini Türkiye'de milyonlar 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 söylüyor. Ama duyan biz bize söyleyip biz bize dinliyoruz sadece. Ülkeyi yönetenlerin umurlarında bile değil. Önce bunu bir dinleyelim müsaade ederseniz.
AKP teflon tava gibi oldu. Her şey pişiyor içinde, hiçbir şey yapışmıyor bunlara ya. Yani bu ülkede her şeyi ikiye böldükleri gibi çocukları bile ikiye böldüler. Ak çocuklarla aç çocuklar. Ak çocuklar lüks, şatafat, pudra şekerinin içinde yüzüyor. Aç çocuklar üniversite mezunu, işsiz, çaresiz, umutsuz. Ama o aç çocukların ak çocuklardan hesap soracağı gün çok yakındır. Ya herkes konuşmalı ya. Hepimiz, yani bu ekonomik sıkıntılar hepimizi etkilemiyor mu ya? AKP'yi destekleyenleri ben anlamıyorum. Vicdan diyeceğim, vicdan yok onlarda. Niye diyeceksin? Bu ülkenin talanına, vurgununa, yıkımına ortak oluyorsunuz abi ya. Ya 65 yaş üstü o dayılar yok mu? Hele o telefonunu çıkar. Allah. Niye? Çünkü 5 dakikada yalanlarını ortaya çıkarıyor o telefon.
Evet. Aç çocuklar ak çocuklara karşı. Ak çocuklar Beyaz çocuklar anlamına almayın lütfen. Hayır. Beyaz tertemiz bir renktir eğer üzerinde leke yoksa. Ama unutmayalım ki en çok lekeyi de beyaz gösterir. Küçücük bir leke beyaz üzerinde hemen sırıtır. O nedenle ben buradaki, tabii ki sizler de biliyorsunuz, ak çocuklar ifadesi temiz çocuklar anlamına lütfen gelmesin. Hangi anlama geldiğini sizler biliyorsunuz. Şimdi bu Ak Çocukların Partisi'nin Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş dün bir açıklama yaptı. Açıklamayı sizlerle paylaşayım kısaca. AKP Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, tüm memur ve emeklilerinin maaşlarını %30-35 seviyelerinde arttırma kararı aldık. Türkiye'de şu anda devam eden asgari ücret görüşmelerinin sonunda bu anlamda milletimizin asgari ücretlerini de hakkaniyet seviyesinde bir asgari ücret olarak belirleyecek ve kamuoyuyla paylaşacağız şeklinde konuştu. Şimdi bakınız, yapmasınlar mı? Tabii yapsınlar. Elbette yapsınlar. Tabii ama bunu yaparken dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, beğenirsiniz beğenmezsiniz, piyasa şartlarında çalışan bir devlet. Haliyle asgari ücret tespitini yapabilmek sadece kamu sektörü için geçerlidir. Hiçbir lafım yok. Neden? Patron devlettir. Devleti yöneten siyasi iradedir. Siyasi iradenin alacağı her türlü ekonomik karar siyasi iradenin tercihidir. Burada muhalefet partileri itiraz ederler, her şey yaparlar, haklarıdır ama itiraz ederler. Başka ne diyebilirler ki? Çünkü onlar da iktidara gelirlerse kendi siyasi tercihlerine göre bir ekonomi programı uygulayacaklardır. Bu nedenle asgari ücret açıklamasında, asgari ücretin yükseltilmesinde ya da alçal düşürülmesinde, o beni ilgilendirmez dediğim gibi. Talep ederim, temenni ederim yükseltilmesini ama sadece fikrimi söylerim. Ancak canlarım, bu sadece kamu kurum ve kuruluşları ile emekli memur ve emekli işçilerin maaşlarının artımıyla ilgili karar verebilecek mercidir siyasi irade, siyasi iktidar. Özel sektöre karışamaz, karışmamalı. Özel sektöre asgari ücret şu kadar olacak dediğin zaman zaten daha o anda Avrupa'daki gelişmiş ülkelerden kopuyorsun, ayrılıyorsun. Dede, özel sektör insanları yok etmez mi? Bakınız, asıl olan devletleri yönetenlerin, siyasi iktidarların yapmaları gereken o ülkedeki istihdamı artırıcı yatırımlar yapılmasını, Planlamak, düzenlemek, teşvik etmektir. Eğer devleti yöneten siyasi iktidar sahipleri bu konuda adımı atamamışlar, ülkeyi istihdam bataklığına sürüklemişler, her 100 kişiden 15'i işsiz geziyor ise asgari ücreti tespit etseniz ne olacak? Bu sefer de özel sektör sahibi, adam özel sektör sahibi, fabrikasının sahibi ya da iş yerinin sahibi. 3 kişi çalışıyorsa ikisini çıkaracak. Ha bunu yaparken devlet dese ki asgari ücretten vergi alınmayacak, o zaman belki de özel sektörde ona göre davranabilir. Ama ben olaya bu açıdan da bakmıyorum. Benim olaya bakış açım devletin özel sektörün vereceği maaşa müdahale etmemesi gereğidir. Çünkü ekonomik sistemin gereği bu. Ekonomik sistem böyle yürüyor canlarım benim. Haliyle bir de bunu yaparken ortaya attıkları ifadede halkımızı, yani tabii ki dar gelirli emekçileri ve memurları enflasyon canavarına ezdirmeyeceğiz. Yahu enflasyon canavar falan değil. Enflasyon iktisadi bir terim. Eğer ortada bir canavar varsa bu canavar enflasyon canavarı diye niteledikleri fiyat pahalılığını, fiyat artışlarını engelleyemeyen, fiyat artışlarına sebep olan siyasi iktidarlardır. Enflasyonlar durduk yerde kendi kendilerine doğan canavarlar değildir. Ne günahı vardır enflasyon terimine canavar demenin? Hayır, canavar yok ortada. Canavar fiyat pahalılığını, fiyat artışlarını haliyle onlara uymayan ücretler nedeniyle de hayat pahalılığını artıran siyasi iktidarlardır. Ve onlar yeryüzünün en büyük canavarlarıdır. Siz bu canavar dedikleri, bunların suçladıkları enflasyonla mücadele edilmesi için yol göstermek ihtiyacını duyan, yol göstermek zorunda olan muhalefet partisi lideri, doğru rakam açıklamayan TÜİK'i anayasal hakkı gereği ziyarete gidip onlardan bilgi almak istediğimde ki kuruluş bildirgesinde, sözleşmesinde bunlar var. TÜİK herkese bilgi vermek zorunda. Herkese. Bırakın ana muhalefet partisi liderini sadece. Herkese. Ama vermeyince bakınız ülkenin cumhurbaşkanı nasıl savunuyor. Onu da bir dinleyelim hep birlikte.
TÜİK'le ilgili de Kalkıyor, gelmek istiyor. Tabii İstatistik Kurumu Başkanımız bunlara randevu vermiyor. Şimdi randevu vermeyince bu küplere biniyor. Bu devletin kurumlarının sana veya avanene hesap verme sorumluluğu yoktur. Onlar hesabı sadece sorumlusu olduğu birinci derecede Cumhurbaşkanı, bunun dışında da ilgili bakanlara verirler. Yani ben istediğim zaman bu birimlerden bilgileri alırım. İlgili bakan arkadaşlarımız bilgileri alırlar. Ama hiçbir zaman kalkıp da sana hesap verme mecburiyetleri yok.
Bunları söyleyen kişi anayasal bir devlet olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı. Ve alkışlıyorlar karşısındakiler. Evet, sanırsınız ki o koltukta oturan zat Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, yani demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletinin Cumhurbaşkanı değil, X Holding'in patronu. Ve X Holding'in patronuna ülkenin ana muhalefet partisi lideri geleceğim, bana üretimle, satış politikalarınızla ilgili ya da ne bileyim işte maliyet politikalarınızla ilgili, ücret politikalarınızla ilgili bilgi vereceksiniz demiş sanırsınız. Ya yok böyle bir şey. Elbette ülkenin ne ana muhalefet partisi lideri ne cumhurbaşkanı özel sektör kurumlarından şirketlerine birine telefon açıp geliyorum bana bu konularda bilgi verin deme hakkına sahip değildir. Efendim karşı taraf isterse buyursun gelsin der, o ayrı ama bu Cumhurbaşkanına da ana muhalefet partisi liderine de hiç kimseye verilmiş bir hak değildir. Özel sektörün hesapları ancak ve ancak bir şikayet konusu olduğunda hesap uzmanları tarafından denetlenir ve yazılması gereken cezalar varsa yazılır. Ama TÜİK ya, TÜİK. TÜİK Cumhurbaşkanı'nın kurumu değil. TÜİK Adalet ve Kalkınma Partisi adını alan ama adaletten de kalkınmadan da fersah fersah uzak olan bir siyasi partinin kurumu değil. TÜİK'te çalışan herkesin, herkesin maaşını biz veriyoruz. Yani millet veriyor. Çünkü TÜİK devletin bir kurumu. Devlet kimindi? Devlet bizimdi yahu, milletin devletiydi ya. Yani millet devletinden, devletinin bir kurumundan hesap soramayacaksa, yani hesap sormak da değil ya, gidip bilgi sahibi olamayacaksa o kuruma devlet kurumu diyebilir misiniz? Hayır.
Herhalde ne olabilir? Enflasyon tespit etme AŞ. Erdoğan ailesinin bir kurumu. Hisse senetleri borsada kote edilmiş bir kurum mesela. Böyle bir şey olabilir mi canlarım ya? Böyle bir şeye imkan var mı ya? Ama burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve bu Türkiye'yi işte bu zihniyet yönetiyor. Kurtulmayacak mıyız? Elbette kurtulacağız. Bu konuda benim hiçbir şüphem yok. Kim ne derse desin. Ben artık halkın, emeklilerin, emekçilerin yok asgari ücreti şöyle yaptık, böyle yaptık falan denilmesinden de etkileneceklerine inanmıyorum. Kaldı ki %35 zam yapsa ne olacak? Enflasyon %55, %60. Önce bir %55-60 enflasyonu karşılayacaksın. Ondan sonra da insanların hayatlarının kolaylaştırmak, refah paylarını arttırmak için daha zam yapacaksın. Var mı böyle bir devlet şu anda? Devlet vardır da hükümet. Elbette yok. Canlarım, Ali Babacan deyince ne yazık ki konuşmalarıma, ne yazık ki pek çoğunuzun kızdığınızı da bildiğim için ister sevin ister sevmeyin diye başlıyorum. Aslında normal şartlarda benim bu cümleleri hiç kurmamam lazım. Ama demek ki ben de zaman zaman popülizm yapıyorum. Demek ki ben de zaman zaman nabza göre şerbet vermek zorunda kalıyorum. Aslında hiç sevmiyorum. Hiç doğru değil. Bir insandan söz ederken sevseniz ya da sevmeseniz diye bir ek cümle kurmanın ne kadar anlamsız olduğunu biliyorum ama ne yazık ki Türkiye'de yaşıyoruz. Ne yazık ki insanlarımız hala bu konuda, beni bağışlayın lütfen ama olgunlaşmış değiller. Neyse, bakınız şimdi. Ali Babacan dönemi Türkiye ekonomisi benim iktisatçı gözümle iyi bir süreç yaşadı. O zamanlar bol bol döviz geliyordu. Haliyle enflasyon %5'e kadar, hatta 5'in bile altına düşmüştü. Faizler keza %5 enflasyonlu bir ülkede %6, %6,5 gibiydi. Çok düşüktü yani, %7'ydi belki. Bence her şey o an için iyiydi ve çok büyük bir krizden çıkmıştık. Türkiye doğru yerlere gidiyordu. Bence, bana göre, bunlar benim görüşlerim. Ne zamana kadar? Erdoğan ben her şeyi bilirim dediği güne kadar. Erdoğan Türkiye'de ekonomiye müdahale ettiği andan itibaren Türkiye kalktı, koptu ve rayından çıktı. İşte bakın, faiz sebep enflasyon netice, Türkiye ne hale geldi. 16 Aralık'ta şimdi ne olacak? 16 Aralık'ta faiz inecek mi, çıkacak mı?
Çünkü ona göre dolar yukarı çıkacak ya da aşağı inecek. Böyle bir şey olmaz. Bunlar hiçbir zaman olmaması gereken şeyler. Neyse, şimdi Ali Babacan'ın bir açıklamasını ben çok beğendim. Çok tuttum. Zaten Ali Babacan'ın ve partisinin başına gelenlerin sebebi Deva Partisi'ndeki bu yükseliş. Önüne de geçemiyorlar. Önüne sel suları gibi geliyor şimdi. Gerçekçi olalım. Gerçekçi olalım canlarım. CHP'nin oyları neden %24'ü %25'i aşmıyor da Deva Parti çığ gibi geliyor? Bilmem orasını. Orasını elbette ki halka sormak lazım, iş insanlarına sormak lazım. Mutlaka bir gerekçesi vardır. Ali Babacan, bebecan olduğu için, temiz yüzlü birisi olduğu için değildir herhalde. Halkın beklentileri olduğu içindir. Büyük ihtimalle. Bakın ben şimdi size Ali Babacan'ın açıklamalarından bir bölüm okuyacağım. Haberi okuyayım daha doğrusu. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın kendisi hakkında sözlerine şöyle yanıt verdi. Biz Deva Partisi olarak kimsenin arkasından gitmiyoruz. Bizim alnımız açık, başımız dik. Hiç kimsenin önünde eğilmeyiz. Kendisiyle çalıştığımız yıllarda arkasından gitmedim. Biz yan yana yürüdük. Yanlış yollara girdiğinde ben yokum dedim. Boş teneke diyor. Siz 13 yıl boş teneke ile mi çalıştınız? Bakın canlarım. Bir defa Erdoğan'ın ne konuştuğunu bilen birisi değil. Ne konuştuğunu, ne söylediğini, ne yaptığını bilmiyor. Bilmiyor artık. Şimdi bu da suç gelecek kimilerine göre. Bundan dolayı da bir daha gideceğim ifade vermeye, yargılanacağım. Problem değil, alıştım artık. Ancak bir ülkenin cumhurbaşkanı 13 yıl çalıştığı ve o çalıştığı ve o kişinin bakanlığı döneminde ekonominin Cumhuriyet tarihinde, doğru, Cumhuriyet tarihinde Atatürk döneminden sonraki en büyük iktisadi gelişmesini yaşadığı bir çalışma arkadaşı için boş teneke diyorsa, kimin boş teneke olduğu konusundaki kararı sizlere bırakıyorum. Evet canlar, böyle bir şey olabilir mi ya? Ve en çok sevdiğim lafı ne? Ben sizin peşinizden gitmedim. Ben sizinle yan yana yürüdüm. Bu anlayışı Türkiye'deki bütün siyasetçiler kavramalılar. Siyasette kimse kimsenin peşinden gitmez, gitmemeli. Eğer siyasetçi varsa yan yana olduğu zaman var. Öbür türlü birisinin peşinden giden siyasetçi koyundur. Ancak koyunlar birisinin peşinden, bir başka hayvanın ya da bir insanın, bir çobanın peşinden giderler. Bir siyasetçi ülkeyi yönetmeye niyetlenmiş birisi, birisinin peşine takılır mı ya? Ali Babacan'ı alkışlıyorum. Evet, Ali Babacan'ı bu cümlelerini alkışlıyorum. Hepinizi de sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.